Eray Cenşiyer oyna diyor ya. Heh. E hani? Spoiler vermeyin. Discord'daki göt verenler.
Ben kendi maçımı izliyorum.
Konya Spor, Başakşehir. Bakalım ee, Alp'i yenebilecek miyiz hocam? Ben yenebiliriz diye düşünüyorum. Bir oyuncu kırmızı kartlı bu arada.
Oo.
Evet. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır.
Gol.
bir sıfır. Hadi bakalım.
Hop görmeden.
bir sıfır. bir sıfır. bir sıfır.
Tamam, bir sıfır olsun senin olsun.
Abi aynen üç puanı aldık mı aldık. on numara mis amına koyayım. Ben dedim ama ben size dedim artık Eray Canözkenar bu takımı güzel bir seviyeye getirecek dedim.
Ya.
üç puanımızı aldık uzun haftalar sonra.
Kanka berabere kaldım. Ay,
Sonraki maçımız Issız Bulut'la Niyazi Bey'le. Bakalım bir Niyazi Bey'in ee, takım değerine bir.
Ben de berabere kaldım.
Abi bu oyun harbi ya.
Kadro değerinde Niyazi Bey bayağı gerimizde.
Çıktım yoksa yenerdim seni.
Takım değerimizi iyi arttırdık. onuncu sıradayız şu an. Ee, Sejo bir milyara gidiyor bu arada. Helal olsun Sejo'ya. Amına kodumun.
Kanka ben ikinciliğe düştüm.
Alt, altmışlık santraforla oynadım bana.
Son ee, lig tablosu otuz puanla Sejo abi birinci. Hobbit Demo ikinci. Flamor'un ve Mafi maç eksiği var. Ee, onlar birinci olabilir hala. Görüyorsunuz burada. Biz on beşinciyiz. Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun abi.
Gördün mü? dördüncü dakikada oyuncum sakatlandı.
Ama bizim ilk bizim ilk hafta oynadığımız
Dostum yendim.
Helal
maçları söylüyorum size. Hobbit'le oynadık, Flamor'la oynadık, Mafik'le oynadık, Minik'le oynadık. Yani zor maçlar yaptık, anladınız mı? Şimdi bizim sıramız. You know?
Aynen.
Ya Eray şimdi istifa vermenin zamanı geldi bak.
Siktir lan. Hemen antrenman maçlarımızı atalım.
Avaraj takım.
Avaraj takım Ali X Mert oğlum.
Ay Kadir Kadir eksi otuz beş avaraj.
Güzel, dört bir Antalya Spor'u yendik.
Berabere kaldım Kadir.
Konya Spor'u bir daha yenelim şimdi.
Nasıl Hobbit?
Yok kanka saçma sapan oyun amına koyayım vallahi ya.
Ağlama lan. beş bir. Aybo F C'ye bakalım kaç atıyoruz.
Ben sana daha demin dört bir yendim. Kaç kaç bitecek?
Bak işte.
Dostluk maçı atalım hemen.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum lan dostluk maçı yenemedin lan beni.
Paralara yatırıldı mı? Yatırılmıyor ki abi.
Berabere kalmışım.
Ya bu ne oğlum? Dostluk maçı ya bu.
Abi gördük kim dost kim düşman.
Eee ezik.
Kanka yavaş dostluk açın. Oğlum herkes dostluk atıyor.
Son har. Oğlum lan oyun oynamıyorum dostluklu do- lan.
Yenemedi.
Ay. Oğlum.
Ben, ben bu oyuna yine beş yüz lira para attım sürekli bu dostluk maçları yüzünden. Ne yapacağız onu?
Ya arkadaşlar bakın bağıracağım şimdi bak buraya.
Herkes attı canım.
Ben atmadım kardeşim, herkes mi?
Bak vallahi bağıracağım bak, bir şey söyleyin ha. Sen bir uza. Diğer abi çıktı mı kırmızı karttan?
Minik üç sıfır. Order üç bir.
Abi bu ne? Bu ne? Ben bu adamı niye koyamıyorum?
Mami dört iki.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
İdmanda idmanda idmanda.
He pardon.
Antrenmanda olduğu için.
Bakayım. Bir saat. Good.
Bir üç sıfır.
Diğerlerini de koysana.
Koyacağım oğlum, dur bir şu maçları bir yapalım.
Abi sen Eray zaten o idmandaymış. Sen orta sahan eksik mi çıktın?
Evet orta saha Meksika Alp'i yendim bu arada. Adam kırmızı kartlıydı.
Vay enayi.
Beyler bana O S lazım ya. otuz milyon para var. Verecek var mı? Nakit alırım bin liraya.
Hocam O S M hilesi yapacak var mı bana? Hala bak söylüyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hileci Seco.
altı bir çakmışım sana.
Nerede çakmışsın ya? Bu ne ya?
Hazırlık maçında.
Bekle bak ben şimdi sana ne yapıyorum Seco.
Kardeşim bana hiçbir şey yapamazsın.
İyi izle.
Bak Sercan dostluk maçında nasıl yendin beni?
Bak Ali harbiden averaj takım, farkında mısınız?
Order ben iki bir yendim.
Eray'ı beş bir attım ya. Kanka ben berabere kaldım.
Ne oluyor ya?
Eray'ı çaktım. Eray'ı dostluk maçında da çaktım.
Abi yok ya. Bu oyun oynanmaz ya. Ne zaman bitiyor bu lig hocam?
yirmi gün sonra falan.
Daha çok var. Bir ayı var.
Bitsin abi ya. Vallahi bitsin ya.
Abi F M oynayak F M.
O Eray F M çok zevkli.
Kanka bana iyi diyorsunuz, ben direkt kaybettim kupa maçında.
Ben oynamam F M.
Alp Alp terörist büyük ihtimal.
Allah Allah.
Kanka hem kendi evinde hem gizli antrenman basmış.
Niyazi. Senin takım gücü kaç, e, kaç aslanım benim?
Ha dostum. Nasıl yani? O sene
Ha.
Ee, yüz bir miyim öyle bir şeydi.
Ya siktir lan, yüz bir olamazsın. O zaman o kadar altlı olamazsın.
Şaka lan şaka. doksan beş doksan beş doksan beş.
İyi seni bir seni bir götten bir sikeyim ben o zaman.
Oğlum siz ezik misiniz?
Senin kaç?
on beş ne ya?
Benim ee, yüz bir.
Ezik bu ne? Ezik Eray.
Sikeceğim seni bekle.
Senin kaç Seco?
yüz dokuz.
Benim yüz yedi.
Nasıl yüz dokuz oğlum?
Vay amına koyayım ya.
Benim yüz altı.
bir bir.
Ama yüz dokuz olması önemli değil ki. Sercan yeniliyor amına koyayım.
Takım değerimiz yüz bir. Antrenmanımıza sokalım. Sonra yayınımıza devam edelim abi. Oğlum mani.
Eray sen niye F M oynamazsın?
Oynamam abi, ben cahil adamım, bilmem öyle oyunlar.
Oğlum çok kolay F M draft.
Tamam tamam. Chat bir şey söyleyeceğim. Bu O S M'de kesinlikle ve kesinlikle bir tane büyük yaşlı birisi olması lazım mı?
Evet.
Yes lazım.
Olsun bir tane.
Kaptan için evet.
Lazım mı ya? O zaman benim takımda mesela şey de yok. Büyük de yok mesela.
Adil bir daha ben dostluk maçı yaparsan seni böyle patlatırım. yedi bir.
Bir transfer yapalım takımımız o zaman. Bir tane sağ kanat alalım.
Her şeyimi çıkarttım çünkü.
Ee, büyük yaşlı.
Kanka hangi şeyin eksik?
S F değil.
Mevki.
Abi bunlar da olmaz ki ya.
Kadroya gel ve bakayım senin kadrona.
Bro. Defans ve sağ kanat lazım.
Ee,
Senin defansın doksan, sen defans ne kadar kötü lan senin defansın.
evet defansı baya kötü. Senin defans, sana defans dizmemiz lazım.
Defans. Ay. Defans kötü. Bir de sağ kanat kötü. Oradaki adam seksen dörtlük adam.
Sağ kanat bulamayız da stoper bul, çok kolay buluruz. Gir
Senin taktik de kötü bence oğlum.
Bokumu ye.
Eray sana doksan sekizlik sağ kanat satayım.
Sen de bokumu ye.
Sen de ye.
defanslara tıkla.
Bakalım.
Kanka dünya yıldızını falan siktir et. Genç
Eray benim benim
Ya yaşlı
ya da
stoperler sana iki bin lira bırakırım
alayım mı bir tane?
Bastoni.
kanka beşinde.
Yaşlı alayım mı? Yaşlı yaşlı. otuz dört yaşında. Takımda takımda bir tane yaşlı olsun.
Bakayım.
Şart yani.
Ee, onun
Al geç ya amına koyayım.
ala, alabilirsin. Al sat yap. Al full
Alsat değil abi. Yaşlı lazım bir tane takıma.
kankam sa- alırsın, satarsın. Daha yaşlı, daha iyi bir oyuncu alırsın.
Tamam alayım. Ee, yarına kadar satılmazsa oynatırım en kötü. Ok.
Bu arada bu burayı fulle. Ne var ne yok hepsini satılığa koy.
Tamam abi. Hangisini aldım lan? Ha şunu aldım. Tamam, satılırsa daha iyisini alırız harbiden.
Tamam bir tane daha koy, bir tane daha oyuncu koy.
Ee, koyamıyorum.
Eray fullleyip satma be.
Ee, oyuncum yetmiyor o kadar. Bak mesela bunu koyayım.
Tamam Doğa.
Uza. Aa yalancıyım bak ha bir de koydum.
<laughs>
Bir de ağır yalan söylüyorum ha bir de. Tamam. O zaman şimdi Testo Taylan videosunu izlemediniz değil mi lan?
Ayberk sana oyuncu satayım mı?
Ha, ben izledim galiba ya.
Satsana.
İzledim evet.
Ya bu ne, hadi oradan ya.
O S lazım.
Hadi oradan ya.
Kanka hadi ya.
Ben de izledim.
Oğlum Mafya beş attım.
otuz üç.
Tamam abi. Testo Taylan hatırladı mı beni videosu varmış. otuz dakika izleriz bunu. Var mı daha video hocam?
seksen dokuzlu satarım sana.
Var mı daha hocam? İzledik.